Leve Palestina och krossa sionismen. Leve Palestina och krossa sionismen. Leve.
Kahramanmaraş'ın Onikişubat ilçesinde Milli Eğitim, Gençlik ve Spor Bakanlıkları ile Diyanet İşleri Başkanlığı arasında imzalanan ÇEDES İşbirliği Protokolü meyvesini verdi. Proje kapsamında bir araya gelen sekiz okul Gazze'ye yardım amacıyla düzenledikleri kermesle büyük bir dayanışma örneği sergiledi. otuz bir Ekim Cuma günü on iki Şubat dokuzuncu Eğitim Bölgesi'ndeki Tekir İlkortaokulu, Çevrepınar İlkortaokulu, Döngel Muhsin Yazıcıoğlu İlkortaokulu, Çağlayan Çataloluk İlkortaokulu, Hacıveliler Yeşilgöz İlkortaokulu, Ömer Selver Doğan İlkortaokulu, Tekir Çok Programlı Anadolu Lisesi ve on iki Şubat Belediyesi Tekir Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin ortaklaşa düzenlediği Gazze'ye yardım kermesine ilgi yoğundu. Öğrenciler, veliler, öğretmenler ve yerel halkın akın ettiği kermes tam anlamıyla bir insanlık ve yardımlaşma şölenine dönüştü. Kermes boyunca büyük bir heyecan ve yardımlaşma ruhuyla çalışan öğrenciler ve destekçileri gün sonunda elde edilen gelirle önemli bir başarıya imza attı. Kermes sonunda toplanan yüz seksen altı bin Türk lirası hiç vakit kaybetmeden Diyanet Vakfı'nın Gazze'ye yardım projesi hesabına gönderildi. Bu anlamlı etkinlik öğrencilere sadece akademik bilgi değil, aynı zamanda toplumsal duyarlılık ve değerlerine sahip çıkma bilincini de kazandırdığını gösterdi. Kahramanmaraşlı öğrencilerin küçük yaşta gösterdiği bu büyük dayanışma örneği takdir topladı.
Leve, leve Palestina.